Küresel iklim krizi çevremizi ve yaşam alanlarımızı tehdit ediyor. Bizler de İklim Değişikliği ve Uyum Şube Müdürlüğü'nü kurmak suretiyle Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak öncü bir rol aldık. Büyük Atatürk'ün Cumhuriyetimizin başyapıtı ve planlı bir kent olarak inşa ettiği Ankara'mızı küresel model kent haline getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu bağlamda şeffaf, katılımcı ve kucaklayıcı belediyecilik anlayışımızı doğayı uyumlu projelerle taçlandırdık. Yeşil dönüşüm, akıllı tarım, elektrikli toplu taşıma araçları, temiz su ve yenilenebilir enerji alanlarındaki yatırımlarımızı iklim dostu kent kimliğiyle güçlendirdik. Kentimizin ve kentimizin geleceği için düzenlenen Eko İklim Zirvesi 6 milyon Ankaralı'yı ulusal ve uluslararası karar alıcılarla birlikte aynı amaç etrafında sevgiyle buluşturuyor. 30-31 Mart'ta başkentimizde toplanacak olan Eko İklim Zirvesi'ni sürdürülebilir yarınlar için büyük bir fırsat olarak görüyor. Bütün Ankaralıları bu ilham verici organizasyona katılmaya davet